Ama bunun dediğim gibi tekrar çizim altını çok önemli. Umut hakkının ve tecritin kaldırılmasıyla birlikte bu sürecin çok farklı evrelere dönüşebileceğini düşünüyorum. Burada PKK ne diyordu? Biz kongremizi toplayabiliriz. Ama yani şart koşmadı ama bizim kongreyi toplayabilmemiz için İmralı'nın, Sayın Öcalan'ın bize hitap etmesi gerekiyor bir şekilde. Bunun altyapısının mutlaka hazırlanması gerekiyor. Bundan evvel tecritin bir kere son bulması gerekiyor. Çünkü yıllardır gerçekten aile dahil, avukatları dahil olarak kimse görüşemedi. İşte son bu süreçten sonra milletvekilleri gitti, İmralı heyeti gitti görüşmeye. Sayın Öcalan'ın da bir beklenti içerisinde değil, ben dışarı çıkartın böyle bir talebi de olmadı. Kamuoyuna yansıyan kadarıyla söyleyebilirim. Yani bu önemli bir süreç tabii. Bu somut adımlar atılmazsa zaten bunun 2013 çözüm sürecinden farklı olmayacağını düşünüyorum. Yani biz gerçekten barışı savunanlar olarak, hukukçular olarak, bu toplumun birer bireyleri olarak yani biz bu süreci gerçekten destekliyoruz. Desteklemeye de hazırız. Sadece izlemiyoruz, takip etmiyoruz. Biz bizzat bu sürecin içine de hukukçular olmak istiyoruz. Yani bize işte biz Hakkari Barosu olarak o çözüm sürecinden bugüne kadar çeşitli vesilelerle açıklamalarda da bulunduk. Hukuk kurumu olarak, hukuk normu olarak bize düşen bu anlamda bir görev varsa Hakkari Barosu olarak her zaman hazır olduğumuzu, katkı sunabileceğimizi defaten beyan etmiştik. Yani şu anki hukukumuzda, yasalarımızda yer alan TMK'nın değiştirilmemesi halinde, yeni bir düzenleme içerisinde olmaması halinde bu sürecin sekteye uğrayabileceğini düşünenlerdenim. Yani bu TMK'nın kesinlikle değiştirilip bir şekilde anayasaya ve hukuka uygun, insan haklarına dayalı bir kanunla yer değiştirmesi gerektiğini, bu anlamda belki sürece çok önemli bir katkı sunacağını, işte umut hakkından bahsediyoruz. Yine onlarca, yüzlerce ve binlerce siyasi mahkum var, hasta tutsaklar var. Belki bini üzerinde aşan sayılardan bahsediyoruz. Şimdi bu TMK'nın değişmesiyle birlikte bu insanların da cezaevine çıkması gerekiyor ki bu çözümün, bu sürecin bir anlamı olsun. Yani TMK'nın hemen yarın öbür gün bir düzenleme içerisinde yapılabileceği zaman açısından kısıtlı olabileceğini düşünüyorum. Ama bunu çok daha zamana yayarak, ama bu umut hakkına bağlı bir şey değil. Yani bu orada o TMK ayrı ama umut hakkı için farklı bir alternatifler, hukuki alternatifler sunularak en azından örgütün de onayladığı silah bırakma ve işte feshiyle ilgili bu gelişme Olsun. Bizim talebimiz de bu yönde. Ondan sonra eğer TMK değişecekse, ki değiştirilmelidir. Zaten değiştirilmezse o zaman bir toplumsal barıştan bahsetmenin hukuken bir anlamı yoktur. Emek Demokrasi Platformu adına hem Hakkari Barosu'nu temsilen bu beyanları veriyorum. Ya dediğim gibi yani tarihsel bir süreci yaşıyoruz. Bunun devletin omuzunda önemli bir yük olduğunu düşünüyorum. Yani yıllardır bir sürü bedeller ödendi gerçekten. Biz artık anaların gözyaşlarının artık akıtılmadığı bir dönemi istiyoruz. Yani devletin burada yani örgüt tarafından üzerine düşeni bugüne kadar yaptığını düşünüyorum. Ama devletin umut hakkı ve yasaların değiştirilmesiyle birlikte bir hamle yapması gerekiyor. Bu hamle bir türlü bir şekilde gelmiyor. Tabii engeller oldu, işte Sayın Bahçeli'nin rahatsızlığı oldu. Sonra Ahmet Türk, işte İmralı heyeti biliyorsunuz, Sırrı Süreyya Önder, bu vesileyle kendisine rahmet diliyorum. Gerçekten önemli bir aktördü. Belki yani ölümüne hepimiz çok üzüldük. Bütün Türkiye, bütün dünya kamuoyu çok üzüldü. Yani toplumsal barışı aslında ölümüyle, sevenleriyle aslında buluşturdu ölümüyle Sayın Sırrı Süreyya Önder. Belki bunun anısına gerçekten çok büyük emekleri var. Onu unutmamak lazım. Belki bu ölümü bile bu toplumsal barışı sağlayabilecek bir ortamı da hazırladı aslında. Buna da çok ihtiyacımız var. Belki bu yönüyle onu hep anacağız. Yani dünya kamuoyu tarafından sevilen bir insan, çok emeği oldu. Umarım bu emeği de heba olmayacaktır diye düşünüyorum. Ama hepimizin üzerinde çok önemli görevler var, sorumluluklar var. Ben dediğim gibi bu süreçle ilgili hukukçu olarak, baro olarak, Hakkari Barosu olarak, Emek ve Demokrasi Platformu bileşeni olarak üzerimize düşen ne varsa yapmaya hazır olduğumuzu buradan bir kez daha kamuoyuyla paylaşmak istiyorum.